Bugün konuğum Amerika Ohio'da bulunan Cincinnati Üniversitesi'nden sosyolog Ali Oğulcan İlhan. Hoş geldiniz Ali Hocam.
Merhaba.
Bu arada Oğulcan'ı bulduğum için çok mutluyum.
O, o- ya bir dakika şimdi
Çünkü <laughs> hiçbir yerde yazmıyor.
Oğulcan benim yumuşak karnım. Yasak Oğulcan <laughs> kullanmak. Buradan sevgili anne babama da sevgilerimi gönderiyorum.
Tamam. Bundan sonra
80 yılında niye bu ismi koymuşlar diye.
evet, zaten bulmak mümkün değil yani.
Saklamaya çalışıyorum mümkün mertebe ama işte kısmet.
<laughs> Ama o kadar o da orada o kadar spesifik duruyor ki benim aklımda isminiz o yüzden hep böyle Ali Özilhan şeklinde kalmış durumda.
<laughs> Ya çünkü
<laughs> Çünkü o O'yu da atamadım kafamda.
o olmazsa eskiden bu rehberler vardı ya sarı rehberler vardı hani. Sadece İzmir'de 4 sayfa Ali İlhan vardı. Yani o kadar çok Ali İlhan var ki memlekette.
Doğru aslında, <laughs> evet. Evet, devam ediyorum. Bu ismi bir daha kullanmamak üzere. Ali Hoca'nın <laughs> Ali